Müşterilerimiz anlaşmalı veteriner hekimlerden işte operasyonlarda, kısırlaştırma operasyonlarında, muayene ücretlerinde, aşılarında, yeri gelecek tıraşlarda, pet taksi işinde, pet otel tarzında ihtiyaçları duyduklarında indirimler faydalanacaklar. Piyasanın zaten çok çok altında bu işleri yapıyoruz ama amacımız dernek adı altında minimum seviyelere çekmek. Bunu birçok veteriner hekimle görüştük, konuştuk, anlaştıklarımız oldu, anlaşacaklarımız var. Şimdi yeni nesil olarak yeni gelen kanlar var, yeni muayenehane açmış güzel veteriner hekimlerimiz. Onlarla anlaşmalarımız var. Görüşmelerimiz devam etmektedir. Veteriner hekimlerin dışında pet shopçularla anlaştıklarımız var, görüştüklerimiz var, üyelerimiz. Bunlar kapılarına, camlarına açtıkları işte Samsun Pet Shopçular ve Evcil Hayvan Besleyenler Yardımlaşma Dayanışma Derneği amblemi koyacağız. Müşterilerimiz bu yerlerden indirimli faydalanacaklar. Tabii onların da kartları olacaklar. Gösterdiklerinde piyasaya göre çok daha büyük indirimler aldıklarının farkına varacaklardır. Derneğimizin pet taksi gibi üyelerine hizmeti de var. Örnek veriyorum, şehir dışına çıkacaksınız ailece. Bazen kedi ve köpeğinizi şehir dışına çıkartırken otobüslerde ve uçaklarda problem yaşayabiliyorsunuz veya çok ücret alabiliyorlar. Ailece gitmek istediğiniz şehire biz kendi arabamızda, özel aracımızla hem ailenizi hem de köpeğinizi, evcil hayvanınızı götürüyoruz. Mesela dün akşam Adana'daydık. Adana'ya sevkiyatımız oldu. Ondan önce Tokat'a gittik. İnsanlar bunun hakkında çok fazla bir şey bilmiyorlar. Ama yavaş yavaş tabii talepler başladı artmaya. Şu anda önümüzde çok büyük talepler var. Sadece bunu biz pet taksi olayını ve pet otel olayını <clears throat> dernek üyelerimizle paylaşıyoruz. Derneğimizin onlara sağlamış olduğu hizmetlerden bir tanesi.